Merhabalar. Bugün Arnavut ciğeri yapmak istedim. Bunu da sizinle paylaşayım dedim. Bir su bardağı un koyup üzerine kimyon, karabiber, toz biber e, ve pul biber attım. E, ciğerimi harmanladım. Küp küp kestiğim patateslerim kızardı. Şimdi bunları tabağa alıyorum. Önceden çocuklarım hiç ciğer yiyemezdi kokuyor diye. Şimdi bu şekilde pişiriyorum. Çocuklarım hiç sıkıntısız bu ciğeri bu şekilde daha rahat yiyor. Patateslerimi kızarttım. Onları kenara aldım. Şimdi ciğerlerimi atıyorum. Bu şekilde atıyorum çünkü hiç elim yanmıyor. Ciğerlerimi çok küçük küçük parçalara ayırmadım. Ee, şu şekilde e, kare kare kestim. Küçültmedim yani. Bu şekilde yaptığımda hiç ciğerde koku falan olmuyor. Tam e, kapatmak üzereyken bir iki dakika önce tuzunu yapıyorum. Artık iyice nar gibi kızardı. Arnavut ciğerim pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Nar gibi oldu. Servise hazır. Afiyet olsun.